Sahibil Hazirül İmare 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 çok silinmiş burada kırıldığı için sahibi Hazirül İmare. Burada da Allah lafzı geçiyor. Osmanlı dönemi yapılarından bir tanesidir. Hatta gerçekten
Ne oldu abi?
çocuklar, bura biliyorsunuz İmaret Mahallesi.
Evet hocam. Evet.
Tekke Çeşmesi ama halk tarafından burada İmaret Çeşmesi olarak anılmaktadır.
Abi fotoğrafımızı niye çekiyorsunuz?
Ecdadımızın yadigarı. Biliyorsunuz burayı değil mi? Ama bu hali görüyorsunuz. Mahvetmişler, spreylerle boyamışlar, tahrip etmişler. Bu 19. yüzyılda kalma bir Osmanlı eseri. Burada Hüseyin diye bir zat burayı yaptırmıştır. Tek kemerli sade taş örgüsüyle yapılmıştır ve tek cepheli bir eserdir. Yaklaşık 3,5 metre yükseklikte, 2,5 metre genişlikte ama hali görüyorsunuz değil mi çocuklar? Yani tarihimize ne yapmalıyız? Sahip çıkmalıyız.
Hocam
Ya bu da bizim ecdadımızın eserleri değil mi?
bir şey de var. Buralardan
Bırakmış olduğu bu eserlerin bu halde bırakılmaması için bizlerin mücadele etmesi lazım değil mi çocuklar?
O çıkmıyor. Hocam o çıkış.
Burada hep beraber ama uğraşmayalım. O taşı orada dursun. Şu taşı şöyle dursun, onu yerleştiririz.
Abi çekince bir şey mi oluyor?
Sen de gel, Mevlüt gel. Şöyle. Bu nasıl?
Ben İmaret Camii öğrenci olarak geldiğimde ben buralardan geçtiğimde burası çok pisti. Herkes buraya geldiğinde mesela herkes İmaret Camii'nde bir şey dağıtılıyordu. Her çocuk gelip yemeğini zaten hemen şuradan gelip bitirdiği için hemen buraya atıyorlardı.
Arkadaşımızın dediği gibi çeşme çok pisti ve öğretmenimiz sayesinde biz de farkına vardık. Bize tarihi eser olduğunu söyledi. Yani çok iyi bir şey yaptık. Teşekkür ediyorum hepinize.
Daha önce çocuklarla beraber, öğrencilerle beraber tarihi mekanları geziyorduk. Bunlardan bir tanesi de arkamdaki çeşme olan İmaret Çeşmesi, diğer ismiyle Tekke Çeşmesi'ni gördüm ve hayretler içerisinde kaldım. Bu çeşme 19. yüzyılda yapılmıştır. Banisi ise Hüseyin isminde birisidir. Bu çeşme tek cepheli ve kesme taştan yapılmıştır. Ama şu anki halini görüyoruz. Berbat. Ben çocuklarımla beraber, öğrencilerimle beraber burayı gezerken bu halde utandım. Gerçekten çok üzücü bir durum. Ve tanımadığım buradaki sabah gezmeye geldiğimde tanımadığım çocuklarla, başka bir okulun öğrencilerle beraber buranın temizlik işini yaptık. Ve bu çocuklarıma da buraları anlattım. Tarihin ihya projesi olması gerekiyor. Bu yapıların ayağa kaldırılması gerekiyor. Ve Kırşehir'de bunun gibi 17 ve 18 tane çeşme tespit ettim. Gerçekten birçoğunun durumu işler acısı. Hiç hoş durumda değiller. Ecdadımız bunları yapmış, bizlere emanet etmiş. Bunların tekrar ayağa kaldırılması gerekir. Bu mis gibi çocukların, bu tertemiz çocuklarımızın, geleceğimizin teminatı olan bu çocuklarımızın ecdadın yapmış olduğu bu eserlerle övünmesi ve atalarının yapmış olduğu eserler gelip tertemiz, mis gibi, nezih bir şekilde ziyaret etmeleri gerekir. Bu spreyleri yazan insanlara diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ne olur bu eserler tekrar ihya edilsin, restorasyonu yapılsın, temizlensin, ayağa kaldırılsın.